Evet değerli arkadaşlar, bugün de sizlere e, barbunya ekmeği göstereceğim. Bahçemizin bir bölümüne barbunya ekeceğiz. İyi mi Ayten?
İyi.
Bu şekilde hattımızı yapacağız. yirmi santim arayla e, fasulyemizi ekeceğiz arkadaşlar. Önceden e, ıslattığımız, yani akşamdan ıslattığımız e, barbunya fasulyelerinin suyunu süzelim. Bu şekilde e, daha erken çıkmasını sağlayacağız fasulyenin arkadaşlar. Evet. Evet, son arıkımızı da yaptık. Şimdi içerisine fasulye koyacağız. Bu bölüm bizim barbunyamız olacak. Evet, şey yapalım. At atarken göstereceğiz. Şöyle, şöyle gelin de daha ters öyle daha iyi geliyor.
Çekimler devam ediyor.
Peki. Şunu. Evet, şimdi üstünü kapatacağız arkadaşlar.
Hemen üstünü tapan yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ister tırmıkla yapabilirsiniz, ister böyle kazmanın yan tarafıyla yapabilirsiniz. O tercih sizin hakkınız. Evet, bu bölgeyi Oğuzhan göstersin şimdi. Belli bölge şimdi bizim için iki metre, iki metre, üç metre, on beş metre kare yaklaşık olarak arkadaşlar barbunyamızı ektik. Ve bekleyeceğiz. Göreceğiz inşallah. Evet sevgili arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir başka videoda buluşmak üzere. Herkese saygı, selam, hürmet, muhabbetlerimi sunuyorum. Abone olmanızı ve videomu beğenmenizi lütfen unutmayın.